Gerçi zırh kasıyor, benlik sıkıntı yok da takım için sıkıntı taşıyabilir. O yüzden benim bu oyuna asılmam lazım.
Ciddi asılman lazım biliyorsun.
Bununla ne alakası var ya?
LoL'ün.
Tamam. Kata yatmıştım ama Blitz'e tuttu. Yapacak bir şey yok. Oh! Öldüm sandım. Zhonya'ya bassam mı basmasam mı? Bassam mı basmasam mı? Aha, aynen kankam. Hadi hadi bırakma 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 beni bırakma beni. Ne olur ne olur ne olur bırak beni. Bırak artık. Bırak artık. Uf, kalbim.
Kalbim.
Tilt oldum. Hepinize. Oğlum balık balık uyur mu lan?
Balık uçar mı lan?
Balık uçar mı lan? <laughs> Aquaman mi hocam? Çebici Aquaman mi hocam? Çipe bak sen Aquaman mi hocam? <laughs> Hepinize selam arkadaşlar. Ben karşınızda Alihan ve bugün abi midde balık adamız. Bakalım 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 Fizz'de neler yapacağız. Şimdi ikiye ikiyi alır mıyız? Alamayız. Allah ben gidiyorum ya. Allah ben gidiyorum ya. Karşımda Irelia var. Karşımda Kata'nın olmasını tercih ederdim. Çünkü Irelia bitkinlik almış. Kata nerede? Neler oluyor bu oyunda? Neyse abi middeyiz. Fizz oynuyoruz. Neden midde Fizz oynuyoruz? Yani o ah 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 miskiliği gördünüz mü? Şöyle bari elektrik patlatayım da takastan çok zararlı çıkmayalım. Güzel. Oğlum neredeyse eşit çıktık lan. Vaa bas botu Doran almış. Musibet almamış. Bu bizim için çok büyük avantaj. Seni yedim oğlum. Seni yedim oğlum. Kaç yük acaba? Acaba kaç saymadım. beş oldu. beş oldu mu? beş. beş yük. Uzak dur. Kaç. <laughs> At güzel. Bizim ilk kanı aldı. Yemezler onu. Hop yaptım. At lan e'ni. Hop e'ni at. Helal. Evet arkadaşlar, dediğim gibi midde fizz oynuyoruz. Bugün gerçekten hiçbir challenge yok. Gayet normalinden bir mid fizz yapıyorum size. Ee, güçlü çar, birebirdeki en güçlü çarlardan, mid çarlarından bir tanesi kendisi de. Şöyle S S'imizi verelim. Bugün sade bir gameplay atacağım sadece sizlere. Bakalım neler yapacağız Fizz'le karşımızda Irelia'ya karşı. Karşımızda Irelia'ya karşı yalnız. Yalnız Dayıko sana Kötü bir haberim var. Ben üç oldum diyecektim ki sen de beş yük oldun. La oğlum ben orada bir şeyi kaçırdım. Ben şeyi mi kaçırdım? Neyi kaçırdıysam. Yat bakalım. Yatmadın mı? Yattı yattı. Yattı la yattı. Rahat olun oğlum. Her şey hesapla lan. Öyle bitkinliğini de aldık. Gayet güzel bir şekilde ilk kanı aldık diyecektim lan neredeyse. Gayet güzel bir şekilde killimizi aldık. Bakalım şimdi. Çok kasmak istiyorum bu oyun ya. Vallahi çok kasmak istiyorum. Öyle bam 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 herkese tek atmak istiyorum. Bakalım atabileceğiz mi? Öyle midi ittikten sonra sekiz yüz elli infilak değneği alabilecek param olduğu için direkt base'i koydum. Biraz da mana sıkıntısı çeken bir char'dır Fizz. Bilginiz olsun. O yüzden çok uzun lane'de kalamıyor. Genelde bu yüzden Peksimet ve e, musibetle girilir zaten. Peksimet rünü var ya, böyle bastığında bir anda fullleyen, Peksimet veren, musibeti bastığında can veren direkt. Onunla giriliyor normalde. Bilginiz olsun ama ben böyle girdim. Neden? Çünkü ben bir lane canavarıyım abi. Ben lane'de kazanacağım. Ben lane hasar canavarıyım ben ya. Yani Fizz'e bununla giriliyor demiyorum ha. Ben böyle giriyorum. Şimdi Fizz'in bir kombosundan hemen sizlere bahsediyorum. Q ile girdin. Bir düz vurdun. Bir W koydun. E'yi bastın. Hop yaptın. Bitti. Hiç hasar almadan adamı bitirdin şu anda. Bu kadar abi. beş yük kendisi, çok yakın durmuyorum beş yük olduğu için. beş yükü kaybetmek istemeyecektir ha. Bak gelecek o büyük farma. Gelmeme gibi bir ihtimalin yok kanka. Büyük farm çünkü. <laughs> Uuu, İrelia'ya çok kolay bir matchup benim için abi Fizz'de. E'sine E atmam yeterli. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde alıyor zaten char. Bu arada Fizz oynarken R'ye şöyle bir şey yapıyorum ben. Ondan da bilginiz olsun. Belki kullanmak isteyen olur onu. Ultisini rastgele range'ini ayarlayamama durumları olabiliyor. O yüzden böyle elle ayarlanca var. R'ye bastığımda böyle elimle ayarlıyorum. Sadece R için geçerli yani. Onu yapabilirsiniz eğer Fizz R'sinde sıkıntı çekiyor iseniz. iki level diff atmışız adama. Gayet geçerli. Derken bir level atmışız, onu fark ettim. <laughs> Kim olan oğlum, adamın jungle'ı burada. Hemen bir bakacağım can durumuna jungle'ının. Al bakalım sen şunu bir. Ben affetmem oğlum, yakaladım mı? Yat bakalım. <laughs> Oğlum seni de harcarız ha. Bak benim canımı sıkma. Düz vuruşla keserim bak seni. Eskiden hatırlıyor musunuz da Fizz'e bir mevzusu vardı Fizz'in. Tank ve üçlü falan değişik bir şeyler yapılıyordu. Dalga mı geçiyorsun canım, ping çıktı. Tamam, flash'ını aldık. Free flash çok güzel. O flash'ı aldık ya, ben o adamı birazdan keserim. Siz rahat olun. Hadi lan ölmeyeyim. Helal lan bana. Lan ölmedik lan. Oha, tamamen ölmeyi göze alarak yapmıştım bu hareketi. Uhuhu.
Dıptıs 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 dıptıs. Şu anda dans ediyorum. Beni yakında webcam falan açarsam çıldıracaksınız bu arada. Ben oyun oynarken çok hareketli bir insanım. Yaşıyorum böyle, yaşıyorum, anlatabiliyorum. Ben niye rap şimdi kanka? Senin ölmenle Kayn'ın ölmesinin ne alakası var? Ezildin işte birebir de. Kayn'a suç atma. Hemen hemen ne ne hemen direkt jungle report. Demiyor ki vurdurdum midde. Şimdi ultim geldiği gibi bu adamı atarsam ben bu adamı keser miyim? Ağzına bile sıçarım. <laughs> Her şey hesaplı kanka. Oğlum ben dedim ne oluyor? Aga be. Oğlum Fizz çok güçlü be. Baksana İrelia'yı nasıl madara ettik. <laughs> Ay ay. Adam bana ne sövdü be. Oğlum altı üstü bir kestik lan seni. He? Bu kadar yani. Yarı canını aldım çıktım. Şimdi base atmam lazım çünkü mana sıkıntım var ya. Oğlum ne oldu bu ya? Ne yaptık sanki kardeşim? Aa. Sen niye bana girdin ki şimdi? Ha? Bana niye giriyorsun? Ha aslanım? Bana niye giriyorsun? Ölmek mi istiyorsun? Sonra elo melo diyorsun bana. Şuradan bir tane de plate alıp base'i koyduk mu? Bakayım. Oo, abi çok fazla güçlü geleceğim ben buraya ya. Bak şimdi. <laughs> Aha. Aha lan oğlum gitme daha fazla. Bunu aldık. Çok güzel be. Şimdi base atmasam İrelia'yı da keserim de. Manam yok ya. Hemen gidip geleyim ben be. Çok seri gidip geleceğim. Hemen bir bot lane'e gidelim. Madem midde karşımda hiç kimse yok. Kata altı level. Oo tamam. ikide ikiyi bak. Şu anda ekranımda ikide iki yazıyor. Görüyor musunuz? Derken Hecarim de koştu ya. Hecarim koşmayaydı iyiydi. Killleri alacak şimdi. Blitz'i o kesecek mesela. Ya da kesemeyecek. Kesemeyecek. Kesecek. Çok güzel. <laughs> Abi hala Kayn rap yazıyor ya.
Yat bakalım. Kime kaldı? Tris'e kaldı. Neyse olur öyle. Şimdi base'i koyalım abi. Sen video mu sen? Sen video mu? Adam tilt oldu be. Kıyamam. Bakayım şuraya doğru koşan bir Kayn gördüm ben. Onu hemen keselim. Yampiri alıyor. Değil mi? Yo almıyor. Ne alıyor? Mavi mi alıyor? Mavi alıyorsa daha iyi ya, çökeriz. Onu da almıyor. Ne yapıyorsun oğlum sen? O zaman yampiri şey alıyor. Gromp alıyor. Ekranına bak lan. Oğlum senin benden kaçışın yok ki. Senin benden kaçışın yok ki. Şimdi bot geliyormuş. Şöyle şuraya bir çekersem bunu. Bunu kesebilmem lazım. Bu maviyi alabilmem lazım oynayabilmek için. Kayn geldi. Keserim. Hiç sıkıntı yok. Kayn gir duvara hadi. Oğlum bir an vallahi öleceğim san. Ölüyorum. Ölüyorum anlasana. Daha doldurma sana. <laughs> Şimdi şöyle bir mecrayı çektim. Bu beni birazcık düşürecek. Çünkü kara mühür alıp onu on yapıp öyle almadım. Direkt sıfırdan aldım. Bir an önce onu toplamam lazım. Şu saatten sonra ölmem diye düşündüğüm için böyle bir şey yaptım. İnşallah ölmem. Çünkü ölürsem bu beni gerçekten çok geriye düşürecek. Şöyle bir bakıyorum, şuradan bir üçte üç beni toparlar bak mesela kara mühür konusunda. ikide iki, üçte üç falan. Bak mesela şöyle ki tamam, asist de olur. Set sıkıntı. Kayn yesin ultimi. Aynen öyle. Çok güzelsiniz. Devam edin oraya doğru. Bir asist daha. Doçlamam lazım. Doçladım. Oğlum bana da birazcık kill salın. Ölmemem lazım. Ölmemem lazım. Abi hepsi asist oldu ya. Ya şu saate kadar asist almadık. Şimdi full asist aldık. Püh. Agalar şöyle bir bakıyorum. on iki killi set var karşıda ve tank kasıyor. Gerçekten sıkıntı. Gerçi zırh kasıyor. Benlik sıkıntı yok da takım için sıkıntı taşıyabilir. O yüzden benim bu oyuna asılmam lazım.
Ciddi asılman lazım biliyorsun.
Bununla ne alakası var ya?
LoL'ün.
Sen bir at bakalım aslanım. Hmm. Anladım abi. Al bakalım. Gel gel. Sıra hemen. Onunuz. Oğlum ne oldu lan öyle birden bana?
<laughs> Baitlendin keke. Bait keyif. Güzel. Aha, çaktırmadan aradan ejderi ayıklayacak olan bir set var ha burada. Oğlum beni bir bırak ya. Beni bir bırak ya. Bu çok vuruyor ya. Oğlum dört kişi solda ne işiniz var lan? Sen şunu bir ye. Sonra gel şöyle bir şey yapayım ben sana. Yat bakalım. Hemen onunu şöyle bir onun Q'sunu doşlayayım. Şuraya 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 şuraya. Ay set var orada da ya. Seti gördün mü? Moralim bozuluyor benim kankiler. Beni sal. Beni sal. E gelecek. E gelecek. Abi çok hızlı bu çar ya. E gelecek. Açtım. Açtım. <laughs> Uza lan. Oğlum. Gel la buraya. Gel la buraya. Le, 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 gel la buraya. Yat bakalım şimdi sen de. Sen de yatacaksın. üçte üç. Nice. Nice. Tamam. Kata yatmıştım ama Blitz'e tuttu. Yapacak bir şey yok. Oh. Öldüm sandım. Zhonya'ya bassam mı basmasam mı? Bassam mı basmasam mı? Aha, aynen kankam. Hadi hadi bırakma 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 beni bırakma beni. Ne olur ne olur ne olur bırak beni. Bırak artık. Bırak artık. Uf, kalbim.
Kalbim.
Tilt oldum. Evet arkadaşlar, yirmi beş Mejai ve Rabadon'la beraber midden yürüyoruz. Şu an var ya sete bile tek atabilirim yani. Gerçi moralimiz falan yok ama. Oğlum bana saygısızlık yapma lan tilt oldum diye seni harcarım ha çocuk. Aslı kollarını vallahi billahi tek yumrukta bayıltırım seni bak. Aha da kata. dört level fark yemiş bir kataya neler yapabileceğimi en ufaktan bir tahmininiz bile var mı arkadaşlar?
Buraya bakın şimdi, hasara bak. Ananı arvadını. Ona söyleyin. Şu anda beni öldürüyor. Hayır. Tamam. Burada oyunu kapatıyoruz arkadaşlar. yirmi dört kille. Çıkarken like atmayı ve abone olup olmadığını kontrol edip değilsen olmayı unutma. Bye bye.